Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsınız geçen hafta pazar günü otopazarına gitmiştik ve 3 ay aradan sonra size otopazarı görüntülerini vermiştik. Şimdi ikinci hafta yine bir bakalım otopazarında son durum ne arkadaşlar, fiyatlar nasıl? Hep beraber bununla ilgili videomuza geçelim. Hadi buyurun. Sabah saat 9. Vallahi arkadaşlar oldukça kalabalık bir pazar. Bayağı da araba var. Bakalım. Vallahi hiç pazarı bu kadar dolu görmemiştim. 2006 model 71.000. 2011 model Fiorino 53.5. 2007 model Sembol 57.500. Tabi sembollerin fiyatları çok farklı farklı. 2004 model Palio var. 47.500. Şöyle kalabalığı göstereyim arkadaşlar. Oldukça ciddi bir kalabalık var ya. Araba yoğunluğu. 2015 Linea 1.3 Multijet 95.500. 3-4 parça boya var. Evet, arabaya bakanlar. 2003 Golf 81. 2016 1.3 Multijet 147.000. Arkadaşlar pazarda bir kalabalık var. Oldukça araba bolluğu var. Daha pazarlık yapan 3-4 kişi gördüm ama bu sefer ticarelere talep var gibi ya. Accent 2000 model 37.5. Corolla 46 950. 92 model Shine 21 750. 91 25.
Diğer araç sahipleri yer yok diye şikayet ediyorlar. Güvenlikçi arkadaşlara yardımcı olunuz.
Evet, kalabalıktan dolayı insanlara çapraz araç çekenleri uyarıyorlar. Burası biraz daha düzenli, burada biraz daha esnafın olduğu yer. Ama bakan çok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mümkün olabildiğince size göstermeye çalışıyorum. Aile gelenler var, bireysel gelenler var. Hyundai Accent 38 bin lira, 98 model. Renault Megane 2 var, 2006 model, 1.6, 1.5 dizel arkadaşlar. 83. Polo var, 2010 model, 126,5. Fiorino dizel. Evet, Van Palio 46 900, 2005 model, hızlandıralım, 98 Accent 37,5 Fusion arkadaşlar. Tabi onun fiyatı yazmıyor. 2014 Dizel Punto 94 750. 2017 Courier 145. Burası biraz daha düzenli, esnafın olduğu yer. Fiyatlar esnaf biraz daha uygun. Ama normal vatandaşınki daha acımasız gibi. Evet, benim arabanın sıfırı arkadaşlar 265 bin lira. <laughs> Adamlar benim arabanın sıfırını arkadaşlar <laughs> aynı şekilde 265 bin lira yazmışlar. Ben bayiden 225 900 aldım, hem de 2021 model. İnsanlar bilinçli olacak abi. Otopazarı çok sıkıntı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otopazarında indirim indirim yok. Onu buradan açık ve söyleyelim size. Fiyatlar oldukça yüksek. Acayip bir araba yoğunluğu var. Kalabalık da mevcut. Buradan tüm şeffaflığı size göstermiş olduk sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi bu da otopazarın önü. Otopazarın önünde de boydan boya arabalar var. Ta kuyruk arka tarafa kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, işin özetine gelecek olursak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pazarın içinde dolaştık. Geçen haftaya oranla bu hafta tabii ki erken gelmemizin de bir payı var. Ancak insanlar da bir pazarın açık olduğunu da öğrenmiş oldu. Ama şuna bakacak olursak Mart'ın artık ortalarına geldik. Otopazarları açık olduğu zaman kalabalık ve dolu. Açıkçası esnafın olduğu taraf daha düzenli ama vatandaşın olduğu yere insanlar arabalar öyle bir koymuşlar ki yer yok artık. Polis oranın güvenlik görevlisi onları çektiriyor. Pazarlık olarak da dikkat edecek olursak pazarın içinde bir yarım saat en az dolandım arkadaşlar. Genellikle ticari araçlara biraz pazarlık var. Fiorino, Doblo, Kangoo, bu tarz araçlar fiyatı belki biraz daha uygun, modeli yüksek diye düşünüyorum. Ama tabii ki bunun sebeplerini alıcılar daha iyi bilir.
Ciddi anlamda pazarlık yapan yoktu ama pazarlık yapan ve arabaya bakan da vardı ve kalabalık da vardı. Bunun reaksiyonunu ilerleyen günlerde ve zamanlarda göreceğiz. Tabii ki Bursa artık turuncuya döndü. Büyük bir ihtimal haftaya büyük bir ihtimal otopazarı olmayacak ama reaksiyonlara bakacak olursak arkadaşlar hafiften bir kalabalık ve araba bolluğu var. Araba bolluğu zaten satılmamasından dolayı bağlıyorum ben onu ama antipati olarak aileli gelenler ve görüyorsunuz zaten insanlar da var. Tabii bunun %80'inde gezmeye geldiğini düşünürsek daha ciddi anlamda bir canlılık yok. Bunu göreceğiz ama ilerleyen günler, ilerleyen haftalar ne getirecek? Onu hep beraber arkadaşlar tekrar açıldığı zaman yerinde inceleyip tespit edeceğiz diyerekten videomu sonlandırmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için önemli ve değerli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.